Zeynep Su. Otur babacığım oraya. Otur oraya. Otur oraya. Otur. Otur. Otur hadi. Ne yapıyorsun kızım orada? Ay gol mü varmış orada? Top mu varmış? Top mu varmış? Gol. Gol. Gel buraya. Bu tarafa gel. Gel bak, bahçede çiçekler var bak. Yerdeki çiçeklere bak gel. Gel çiçeklere bak. Bak çiçeklere bak gel. Zeynep Su. Zeynep Su. Bak orada şey görüyor musun onları? Bak. Bak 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 oraya bak. Hadi git oraya otur. Git oraya otur. Bak, heh, oraya git otur hadi. Otur kızım oraya. Çiçekler gördün mü çiçekleri? Ya? Cici, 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 çiçek, çiçek. Bir bay bay yap kızım. Bir bay bay yap, bay bay yap. Heh, bay bay herkese.